Edersiniz, iyi Adem miydiler? Kezalik nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz, iyi Adem miydiler? Bu merhum ve merhumeye dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Kezalik helal eder misiniz? Cenab-ı Hak helalliğinizi, şahitliğinizi kabul eylesin. Kamil er kişi niyetine, Allah için salate, meyyit için duaya, dört tekbir cenaze namazına uyalım önümüzde hazır olan imame.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Kamile, hatun kişi niyetine, Allah için salate, meyyite için duaya, dört tekbir cenaze namazına uyalım önümüzde hazır olan imam.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhum ve merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz sure-i celileleri ve merhum ve merhume için yapmış olduğumuz hüsnü şahitliklerimizi, kılmış olduğumuz cenaze namazlarımızı kabul ve makbul eyle. Ya Rabbi, biz ancak sana ibadet eder, ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım dileriz. Bizleri kendine layık kullar eyle. Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e layık ümmet eyle. Yolunda ve sünnetinde daim ve kaim eyle ya Rab. Ya Rabbi, hasıl olan sevabı öncelikle ve bizzat sevgili Peygamberimizin ruhuna hediye eyledik, haberdar eyle. Hasreten huzuruna tevdi edecek olduğumuz merhum ve merhumenin ruhlarını hediye eyledik, haberdar eyle. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle. Seyyiatlerini hasenate tebdil eyle. Affettiğin kullarından eyle ya Rab. Merhum ve merhumeye rahmet eyle. Geride bırakmış olduğu kederli ailesine, bütün sevenlerine sabrı cemil, ecrü cezil ihsan eyle. Eğer insan olarak hataları, kusurları, günahları var ise okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerimizin ve onlar için yapmış olduğumuz hüsnü şahitliklerimizin yüzü hürmetine af ve mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Cehennem çukurlarından bir çukur olmaktan muhafaza eyle. Kabir suallerine kolaylıklarla cevap verebilmeyi, Sırat köprüsünü yıldırım gibi geçebilmelerini, Havz-ı Kevser'inden yudum yudum içebilmelerini nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizim de soluğumuz tükendiği zaman son sözlerimiz Allah Allah diyerek buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü diyerek çene kapamayı, iman ile Kur'an ile huzuruna gelebilmeyi, şu can emanetini sana yüz akımızla teslim edebilmeyi cümlemize nasip eyle. Geçmişlerimizin ruhları ve kâffe ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, bütün şehitlerimizin ruhları için, şu an cenaze namazlarını kılmış olduğumuz merhum ve merhumenin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Değerli cemaat, Güngör Bey'in cenazesi Ulubey'de defnedilecek. Arabası olmayanlar için kapının önünde minibüs var.
Burada, burada.
Burada sağ tarafta minibüs var.
Evet, burada.
Allah razı olsun. Beni takip edin.
Niye gelmiyor?